Her ölümsüz romanın, anıların, kayıtların içinde elbet bir yerde ölüm vardır. Leyla ile Mecnun'un hikayesindeki Mecnun gibi, İstanbul'un destansı fethindeki Ulubatlı Hasan gibi, Game of Thrones'taki Ned Stark Reis gibi. Doğduğum yılı hatırlamıyorum, öleceğim zamanı da bilemem. Ama bir yılı çok iyi hatırladığımdan eminim. 1945 senesi.
Selamünaleyküm uşaklar, ben aaa yine mi bu uşak? Yok, bu olmadı ya. Uf. Selamünaleyküm uşaklar, ben Akif. Ben aaa yine mi bu uşak?
Yusuf, ne yapıyorsun abisi?
Ya takılıyorum işte Ömer abi.
Öyle demeyeceksin abisi, bak gel gel böyle, ben sana anlatayım. Yine mi dersen olmaz. Yine mi sanki böyle daha çocuk gibi kaçıyor. Gene mi diyeceksin, tamam bak izle. Selamünaleyküm uşaklar, ben Akif, yine mi bu uşak?
Tamam.
Sen ne işin var lan senin burada?
Ya hoca ödev vermişti de ya hikaye araştıracaktım, onu yapıyordum.
Hikaye araştıracak. He. Oğlum hiç hikaye araştırmana gerek yok. Ben sana 1945 senesinde başımdan geçen gerçek bir olayı anlatacağım. Yaz, al eline kalem kağıdı, yazmaya başla. Ama önce moda girmem lazım. Sene 1945. Deli atıyorum. Gözlerimin içine bakacak bir delikanlı yok. Simetri takıntım var. Yamuk adama dayanamıyorum. Maçka karakolunda başçavuşum o zamanlar. Bir iş nöbetinden yeni dönmüş uyuyorum. Tam uykuya dalmıştım ki ayak topuğumda bir ıslaklık hissederek uyandım. What the fuck diyerek kalktım. Bir baktım karşı ranzadaki Akif ayak topuğumu kemiriyor. Lan höst dedim, Akif'i ittim. Akif'i itmemle beraber sokak lambalarının ışığı Akif'in gözlerine vurdu. Akif'in gözlerine bir baktım, kan çanağı. O an anlamıştım. Akif zombi olmuştu. Hemen hızlıca toparlandım, ranzamdan aşağı indim. Bütün koridorlardaki askerler üzerime üzerime doğru geliyordu. Herkes zombi olmuştu. Karakoldan kendimi dışarı attım. Bir baktım bütün Maçka zombi olmuş. Ortalıkta bir kelmaşe. Kardeş kardeşi yiyor. Hemen zor bela kendimi tekrar karakola attım. Mutfağa gittim, ketçap aldım. Telefonumda Halil Sezai'nin Olsun müziğini yükledim ve yola çıktım. Hemen kasaba gittim, ucuzundan 2 kilo et aldım. Kasaptan çıktım, beynimden vurulmuşa döndüm. Bir zamanlar deli gibi sevdiğim Yasemin en yakın arkadaşım Soner'i yiyor. Hem de katır kutur.
Haksızlığı da koydum baba, yalnızlığı da aldım yanıma. Teşekkür.
Zor bela oradan ayrıldım. Kasaptan aldığım 2 kilo eti Zigana tünelinin çıkışına bıraktım. Taze etin kokusuna dayanamayan zombiler Zigana tünelinin çıkışına doğru akın etti. Ben de onlar o tarafa geçince bir torpille birlikte Zigana tünelini patlattım. Zombiler tünelin diğer tarafında kaldılar. Böylece Maçka'yı zombilerden kurtardım. Tarih 15 Şubat'ı gösteriyordu. Şimdi anladınız mı Maçka'nın kurtuluşu neden 15 Şubat? Sırada Trabzon vardı. Orayı da kurtarmalıydım. Maçka'yı geçtikten sonra Maçka tüneline geldiğimde gözlerime inanamadım. Maçka tüneli tam ortadan ikiye çökmüştü. Trabzon'dan Maçka'ya gelen zombiler diğer tarafa geçemiyordu. Maçka tarafında olan kısmı ise gidip incelemem lazımdı. El fenerimi aldım. Tünelin içine girdim. Yavaş yavaş etrafı kolluyorum.
Bir horultu sesi. Aha dedim, zombiyi yakaladım. Hemen sürmene bıçağımı hazır ettim. Birazcık daha yaklaştım. Bir de ne göreyim? İlkokul arkadaşım Sami uyuyor ve horluyor. Lan Sami, senin ne işin var la burada? Oğlum zombileri koruyorum ya, tüneli patlattım bu tarafa geçmesinler diye. Helal olsun kardeşim sana, ben de seni zombi zannettim, öyle pis horluyorsun ki ya. Bu arada bu ses ne lan? Oğlum zombiler diğer tarafta parti veriyorlar. Hadi lan, ciddi misin? Akak mı alemlere? Akalım lan hadi. Zombilerle yaptığımız çılgın parti bize çok büyük moral desteği vermişti. 2 gün boyunca adam akıllı çarpıştık ve zombileri oradan geçirmedik. Sonrasında Sami'nin ailesini görmesi için Gümüşhane'ye gitmesi gerekiyordu. Dünyada kalan son iki insan olabileceğimizi düşünerek Sami ile kan kardeşi olmaya karar verdim. Ben de yine zombilerin parti yaptığı bir akşam aradan sızarak gizlice Trabzon'a doğru yola çıktım. Çağlayan'a geldiğimde bir de ne göreyim? Zombiler çevirme yapıyor. Kimlik kontrolü. Hemen karakoldan aldığım ketçabı yüzüme sürdüm. Telefonumdan Halil Sezai müziğini açtım.
Ay, ay.
Böylece zombiler benim insan olduğumu anlamadı. Çevirmeyi atlatıp Trabzon'a doğru yola çıktım. Trabzon'a indiğimde bir de ne göreyim? İnsanı severek öldürme özelliğine sahip olan teyzemin de zombi olmasıyla Trabzon'da zombi sayısı 2 katına çıkmıştı. Yerim yerim yerim. Ama Allah'a şükür birkaç yüz tane canlı insan kalmıştı. Onların da hepsi terminala gitmiş, Trabzon'dan kaçmak için bilet kuyruğuna girmiştiler. Ben Değirmendere sapağından Arsin tarafına doğru yola gittim. Benim etli butlu olduğumu gören zombiler taze eti kaçırmamak için doğruca benim peşimden dolayı geldi. Üzerime belki de 200 bin tane zombi geliyordu. Rize'deki zombiler de bir olup beni de Trabzon'daki zombilerle birlikte Sürmene civarında kıstırdılar. Artık daha kaçışımın olmayacağını anladım. Beni tutsak ettiler. Son bir dileğimin olup olmadığını sordular. Ben de onlara sizlerden bahsettim. Onlardan bu videoyu çekmek için ve bir tane de türkü söylemek için izin istedim. Sağ olsun beni kırmadılar. Şu an çektiğim bu kameranın arkasından beni izliyorlar. Feleğin bir suyu var, su değil kezzap gülüm, su değil kezzap. Yezid'in harcı zulüm, yiğidin borcu ölüm.
Ölüm insanlığın varoluşundan beri belki yüzlerce, belki binlerce eserde tasvir edilmesine rağmen bütün tabirler yarımdır. Çünkü kimse ölüm yaşamamıştır. Sami ile mağarada kaldığımız gün dünyada kalan son iki insan olabileceğimizi düşünerek kan kardeşi olmuştuk. Meğersem bizim Sami zombilerin beni işten yok etmek için yolladıkları bir muhbir zombiymiş. Fazla söze gerek yok. O kan beni de bir yaşayan ölü yaptı. Başımdan onlarca olay, yüzlerce macera geçti. Hepsinden öğrendiğim temel şey her hikayenin bitişi diğerinin başlangıcıymış.